Başoğlu Kablo ne yapar, ne alır, ne satar? Bize kısaca anlatır.
Tabii ki. Öncelikle merhabalar. Başoğlu Kablo aslında birçok iş kolunda ama bu fuar özelinde baktığınızda güneş enerjisi sektöründe fotovoltaik DC kabloyu üretiyoruz. Biraz önceki konuşmalarımızda arkadaşlarla da ifade ettiğim gibi aslında hani insan vücudunu düşünürseniz insan vücudunda kalp var, damarlar var. Güneş enerjisi sektörüne bunu getirdiğimizde de bu işin kalbi inverter, kablo da damarlar oluyor. Dolayısıyla bu sektör bazında baktığınızda gerçekten kullanılırken çok dikkat edilmesi gereken, çok ehemmiyetli, önem verilmesi gereken bir durumdur bize göre.
Peki bu yatırımı yapanların kabloda özellikle dikkat etmesi gereken nedir?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Ben de uzun yıllardır bu firmada çalışıyorum. Hani kendi dilim döndüğünce kabloyu da gerçekten iyi bilirim. Ukalalık yapmış olmayayım bu konuda. Ama iletkeni çıplakla döşeseniz üzerinden akım veya gerilim bir şekilde geçirebiliyorsunuz. Ama burada devreye izolasyon malzemesi veya yalıtım malzemesi giriyor. Dolayısıyla firmaların burada öncelikle bakacakları şey, aldığı belgeyi herkes alıyor. Bir şekilde belge alınıyor. Burada önemli olan yalıtım malzemesinin belge alındıktan sonra uygulamada da verilen kabloda da kullanılması önemli. Çünkü biz belgeyi almaya gittiğimizde oraya şunu deklar ederiz. Biz belgeyi alıyoruz, iletken şu, yalıtım malzemesi şu marka, şu özelliklerde ve bir yıl testlere giriyor bu. Bu yıllık testlerde baktığında da firma bize belgelendirmeyi verirken bu firma bu belgeyi almaya hak kazanmıştır ama şu yalıtım malzemesiyle. Dolayısıyla belgeyi aldıktan sonra sahalara ürünleri biz vermeye başladığımızda önemli olan veya yatırımcıların dikkat etmesi, EPC firmaların dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi doğru yalıtım malzemesinin o üründe kullanılımı. Tabii burada ikinci konu da firmanın güvenilirliği. Hangi firmadan alıyorsunuz? Ne kadar senedir, ne kadar zamandır bu işi yapıyor? Veya işte atıyorum 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bu firma karşınızda olacak mı? Çünkü siz sahalara baktığınızda 1 yıllık, 2 yıllık yatırım yapmıyorsunuz. 20 yıllık, 25 yıllık yatırımlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ürünlerin burada bu süre zarfında sorunsuz olarak çalışabilmesi yatırımcı açısından çok önemli bence. Dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de bu olması gerekir diye düşünüyorum.
Peki Türkiye bu solar sektöründe şu anda nerede? Daha gidecek yolu var mı?
Şimdi <laughs> çok güzel bir soru.
Oldu mu?
Bunu nasıl açıklayacağım ya da şöyle ifade edeyim. Birazcık da hani herkesin anlayacağı bir dilde olsun. Benim babam 80 yaşında, çiftçilikle uğraşıyor.
Türkiye'de enerji maliyetleri çok arttı. Enerji fiyatlarının artışından dolayı herkes bir arayış içerisinde. Şu anda gerçekten böyle bir şey var. Hani baba özelinde <laughs> gidersem de ya çocuklar diyor bizim diyor elektrik fiyatları çok arttı. Bir araya gelin. Güneş enerjisi varmış, elektrik üretiyormuş. Bunu nasıl yaparız? Bunu konuşalım diyor. Şimdi bu tarafa kadar indiyse gerçekten şey anlamında enerji fiyatlarının artışından dolayı insanların bu yatırıma yönelmesi, yapması kaçınılmaz bence artık.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Var mı?
Rica ederim. Ben kısa olarak bir şey daha ilave etmek istiyorum size açıkçası. Başoğlu aslında sektörde baktığınızda firma olarak hep yeniliklerin ve ilklerin firmasıdır. İşte bundan yaklaşık olarak 16 yıl önce ilk yerli üretici olarak solar sektöründe belgelendirmeyi biz yaptık. İşte o zaman için Almanya bu işin şeyiydi, lokomotifiydi. Sonrasında İngiltere ve Avrupa ülkeleri derken Türkiye. 16 yıldır da hani Türkiye'de ve yurt dışında ciddi anlamda sahalarımız var, kablosunu verdiğimiz çalışan. Şimdi yeni bir şey daha yaptık. Özellikle yeni yapılan raporlar, açıklamaları dizayn ettiğimizde 2025 yılına kadar Amerika'da 165 gigawattlık bir kurulum olacak. Bununla ilgili de işte şimdiden burada yerimizi almak amacıyla işte ekranda göreceğiniz üzere solar kabloda 2 kV DC gerilime kadar dayanıklı UL sertifikalı, yani Amerika'dan onaylanmış olarak solar kabloda belgemizi aldık. Bundan sonrası için de artık yeni pazarlara, yeni hedeflere doğru her zaman olduğu gibi devam etmek istiyoruz. Bunu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.